Allah gökten ordular indirmedi. Dağları üzerimize yürütmedi. Yeri şiddetli depremlerle sarsmadı. Denizler evlerimizi yıkmadı. Görünmeyen bir virüs bütün huzurumuzu kaçırdı. İnsanlık korku ve endişe içerisinde yaşıyor. Hayatın tadı tuzu kaçtı. Herkes evine hapsolmuş durumda. Çok zaruri bir şey olmadan dışarı çıkmak isteyen yok. Zaten kimse de aman dışarı çıkmayın diyor, dışarı çıkmayı tavsiye etmiyor. Gözle görülmeyen bir virüs. İnsana adeta yüzüne tokat gibi vuruyor. Diyor ki sen acizsin, sen zayıfsın. Peki bu koronavirüsünün mesajı nedir? İnsan hakiki mahiyetini öğrenebilmesi için ilahi bir ikaz. Evet, insan kuldur. Allah insanı kendisine kul olmak için yaratmıştır. Kulluğun en önemli özelliği de acizliktir, fakirliktir, noksanlıktır. Dolayısıyla insan aciz olacak ki sonsuz kudret sahibi olan Allah'a ihtiyacını hissetsin. İnsan fakir olacak ki sonsuz zenginlik sahibi olan Allah'a muhtaçlığını ilan etsin. İnsan noksan olacak ki sonsuz kemal sahibi zatın huzuruna, dergahına sığınsın, ona yalvarsın ta ki ihtiyaçlarını ona ihsan etsin, ta ki onun düşmanlarından onu muhafaza etsin, ta ki onun noksanlığını ikmal etsin, onu kemalata sevk etsin. Peki günümüz insanı Allah'ı gündemine almamak suretiyle, Allah'ı tanımamak suretiyle, Allah'ın emir ve ibadetlerini, yasaklarını hayat gündemine sokmamak suretiyle Allah'tan gaflet etti, kulluğunu unuttu, acizliğini, zayıflığını, noksanlığını, çaresizliğini unuttu. Dolayısıyla Cenab-ı Hak da senin hakiki mahiyetin budur. Sen acizsin, sen bana muhtaçsın. Gururu, kibiri bırak, beni tanı, malikini bil. Vücudun taştan demirden değil, sen naziksin, zayıfsın, bana muhtaçsın, benim dergahıma dön diye bu musibet kamçısını bize vurdu ta ki dergah ilahiye yönelelim. Onun için Şu cümleler muhteşem. Diyor ki, senin vücudun taştan demirden değildir. Belki daima ayrılmaya müsait muhtelif maddelerden terkip edilmiştir. Gururu bırak, aczini anla, malikini tanı, vazifeni bil. Gururu bırak, kibiri bırak, büyüklenmeyi bırak. Sen acizsin, acizliğini anla. Madem acizim, o zaman malikini tanı. Benim sahibim, benim Ra- Rabbim, benim malikim sonsuz kudret sahibidir. Ben ona muhtacım, mecburum. Ona iltica etmem, sığınmam lazım, yalvarmam lazım. Namaz zaten bu demek. Namaz baştan aşağı bu demek. Sonra vazifeni bil, dünyaya ne için geldiğini öğren. Sakın gurura, kibire girip de, büyüklenip de veya işte Allah'ı tanımayarak günah harama girme cüretine dalıp da vazifeni terk etmeyesin.